Yamaç, hadi arabaları al, arabaları al. Buradaki arabaları al, onun içine at. Hadi bulmaya çalışalım sonra. Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Bakalım. Aa, birinci araba, ikinci araba. Başka var mı? Al onları da. Hop, üçüncü, dördüncü. Arabalar hep havuza gidiyor. Top havuzuna. Diğerlerini de al. At, at. Tamam. Tamam. İki tane daha var, onları da al. Hadi dur bakalım şimdi. Karıştıralım. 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 Arabaları bul çıkar. Bak ben bir tanesini görüyorum. Bir tanesini görüyorum. Bak orada bir araba var. Arkanda.
What?
Güzel bir traktör var. Bulabildin mi hiç? Oo bak onu buldun, çıkar. Çok güzel. Bravo. Bu bir. Başka buldun mu? Ara bakalım. Oo bravo. Bu ne? Polis arabası. Onu da buldun. Tamam. Bu ne? Beyaz spor bir araba. Çok güzel. Tamam. Bu ne? Bu mor güzel bir araba. Çok güzel. Başka? Bu ne? Oo. Bu tren Thomas. Tamam. Başka var mı? Başka var mı? Oo, kırmızı üstü açık bir araba. Onun kapıları da mı açılıyor? Bakayım. Bakayım. Vay, kapıları da açılıyor. Başka buldun mu? Başka var mı? Bence var da. Bir tane yeşil jipimiz vardı. Onu bulabildin mi? Bakayım. Oo, iki tane birden buldum. Bakayım ona. Yeşil jip. Güzel. Başka var mı? Başka? Aa, bir de bu var. Bakalım. Mavi. Evet. Arabaları da buraya dizdik. Tebrik ederim. Vallahi hepsini buldun. Hop. Bir daha mı atıyorsun? Bir daha atıyor. At bakalım. Oo. Oo. Başka? Ha, bir daha bulacaksın. Hadi bakalım. Bir daha bulalım. Hadi.